He.
Oyun mu çekiyor?
Sonra gelsene. Şimdi işim, işim var şimdi, sonra gel.
Ha? Oyun mu çekiyor?
He.
Bir gelsene mi?
Niye?
Kaşlara baktım.
Niye?
Keyifli Karnı aç mı?
Ne yapayım? Hayır.
Günah.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte rahatlama videoları izleyeceğiz. Şu an cidden çok sinirliyim. Hayır, videonun konseptiyle alakası yok. Sinirli ve biraz kızgınım. Hay ebeni var ya. Sinirli ve kızgınım ne lan? Sinirli ve gerginim. İki tane oyun çektim, oyun videosu. İkisi de problemli. Şimdi göstereceğim bak. Bak önce on dört dakika şunu çektim. on, on, pardon, on beş dakika. on beş dakika şu oyunu çektim. Videodaki benim sesim duyulmuyor. Tamam, buna sinirlendim. on beş dakika bir buna sinirlendim. Bir de otuz dakika bunu çektim. kırk beş dakika. Hadi elli de. Tamam, kırk, kırk de lan. otuz dakikada bunu çektim. Bunda da aynı işlem.
Kafayı yedim.
Dedim bari bunu çekeyim. Biraz hem rahat, hem kendim rahatlarım hem de bugüne video olur. Yoksa bugün video atmayacağım çünkü sinirliyim. O yüzden bugün rahatlama videosu izliyoruz. Hadi başlayalım. Heh, yükle yükle videonun önünü yükle. Beni iyice delirt, yükle. Çabuk ol. <laughs> O yüklerken arkadaşlar siz de videoyu beğenirseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz sağ altına abone olursanız sevinirim. Oğlum çok güzel lan. Bu çizim değil, bu şey iplik bu. Değil mi? İplik olması lazım. Hastam oldum neyim? Ne yaptı lan bu? Şeyi mi çiziyor acaba bu? Bir insan çizdi ama herhalde. Şey herhalde İsa'yı çizdi herhalde, Hazreti İsa'yı. Ama onlar için olan. Onlar için öyle bir model var. He, çimleri boyuyor. Ben de diyorum ne yapıyor? Of. Of. Bu çok, bu çok iyiydi. Çok güzel. Böyle şeyler yapanlar hayran oluyorum ya. Abi. İlkokulu hatırladım. İlkokulda da bunları yapardık biz. Çok güzel. Ha, devam ediyor. Epik ya, efsane ya. <laughs> Mükemmel. Bu ne? İğrenç lan bu. Şimdi güzelleşme başladı ama başta iğrençti. Ben de pasta mı diyorum? Plak lan bu.
Oğlum. Lan bu çok iyiydi. Düz. Abi işine hayranım ya. Hani görüntüsünü yaparken izlemekten zevk alırım senin işini. <laughs> Lan makine gibi yapıyor lan. Çok güzel. Evet, canım daha çok çikolata çekti. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Yeter lan. Çat çat. Çok güzel. Öyle tam uyumlu kesiyor. E bunu ben hala yapıyorum. Bunu sabahları kaşar keserken böyle yapıyorum ben. <laughs> Eee, Kurabiye. Karnım acıktı herhalde. <laughs> Bunu demin izledim ya lan. Lan. Oğlum. Bu ne? <laughs> Bu ne ya? Çok güzel olmuş, helal olsun. Adam kayayı kesmiş öyle. Lego gibi görünüyor ama hani taş kendi koymuş. Şey, kendi koymuş gibi görünüyor ama e, kaya yapmış. Of. Kayayı yontmuş diyecektim de bu adam ne güzel şey yaptı lan. Hep de bu yerleri nasıl boyuyorlar merak ediyordum. Şöyle elimi daldırasım var oraya böyle. Çat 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 benimkini de kes. Çok iyiydi lan. Buna böyle bakarken bir süre sonra böyle beynim uyuşuyor böyle. Falan. Şöyle şöyle oluyor. Karınca değil mi onlar? Ka- karınca mı onlar? Yok lan. He, elektron herhalde. Mıknatıs he, mıknatıs ne elektron lan? Mıknatıs. Karınca gibi duruyorlardı ama. Bu boyanın rengi daha güzelmiş bak. Pembe pembe böyle. Pembe beyaz falan. Çok güzel. Şu an canım boya çekti. Boya yemek <laughs> istiyorum. Hamile miyim acaba? Şerif duruyorum her şeyi.
Bunu hepimiz küçükken yaptık. Kalemi böyle kağıda batırıp ama kalemdeki mürekkeple. Hani az bir şey. Adam bildi. Of, deterjan ekti lan bildiğin. Bir damla. Dayı. Dayı senin yaptığın yola basmaya var ya. Kıyamam lan. Çok güzel yapıyor lan. Hani küçükken yapardık ya. Asfalt yeni atılınca hemen ayağımızı basardık izimiz kalsın diye. Onu yapamam lan ben onu. O çok güzeldi. Evet. Evet. Hayalimdeki tost. Evet. Pizza lan bu. <laughs> Oğlum bu komikti ya. Adamlar yiyemeden orada kaldılar öyle. Bu da benden size rahatlama. <laughs> Ca- camı eziyor değil mi presle? Camı baskı yapıyor. Oo, keşke daha iyi şey parçalansaydı, daha güzel olacaktı o. Yemeyin artık. Acım. Çok iyiydi. <laughs> Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizler seçmiş olun diğer iki videoya bakabilirsiniz. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.